Adım Abdullah. Ankara Bağlarlıyım. Kamyon şoförüyüm. Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Şoförlük bizde baba mesleği. Aslında üniversiteye kadar okudum ama Hacettepe Üniversitesi'ni yarım bıraktım. Yine baba mesleğimize devam ettik. Babam da yetmiş yediden beri bu işin içinde. Küçüklüğümde babam uzun yola çalışıyordu, İran'a, Irak'a. E, nafta çekiyordu, tankerdi aracımız. Altay'dan Altay'a gelirdi eve. Çok zorlu şartlarda yetiştik, büyüdük. Hani bir yerlere geldik ama zor şartlarda oldu. Evden çıkınca Altay'da gelirdi babam. Mahalleye girdiğinde de ben arabanın sesinden tanırdım. Şimdi amcalarım da şoför. Bizim mahallemizde de birkaç şoför var, araç var. Ama babam geldiğinde arabanın sesinden bilirdim. Orada bir iz kalmış bende. Arabanın sesi yüzünden babama hediye amaçlı toplattım. Aklım erdiğinden beri kapımızda bir burunlu man vardı. Ee, benden ben doğmadan önce bile babam yetmiş yedide başlamış mesleğe beş yüz yirmi ile. Daha sonra yirmi, yirmi iki modellerini kullandı. En son benim bildiğim yirmi ile yirmi ikimiz vardı. doksan üçlerde de e, yeni nesil araçlara geçti. Bizde hatırası olduğu için kırk üç senelik mesleki hayatından sonra emekli oldu. İşi bıraktı. Yaklaşık birkaç ay oldu. Ama o işi bırakmadan önce ben toplamaya başladım ondan habersiz.
Ona bir hediye olsun benden. Hatıra olsun. Tek oğluyum. Ee, tek oğlu olduğum için de değer veriyorum hani böyle eski. Çünkü bizim yetişmemizde, okumamızda, bir yerlere gelmemizde çok büyük rolü var bu arabanın. Çok güzel tepkiler alıyoruz yollarda.
Dayı her isteyene gaza basarsak depoda mazot kalmıyor. Herkes gaza basıyor.
Dayım sen de mi kamyoncuydun eskiden?
He?
Sen de mi kamyoncuydun eskiden? Anlat da dinleyek.
He he.
Çalıştın mı bunlarda?
Oo.
Yolda giderken yirmi yüz doksana rastladık.
Tavana bir bak.
Burada benzinliğin içinde böyle yakıt depolamak için kullanılıyormuş. Ama aktif çalışıyormuş.
Bizim eski dostlar.
Farları falan da orijinal. Nasıl Abdullah abi? Beğendin mi?
Bizimki de yani bundan temizdi yine ama toplamadan önce bizimki de eskiydi.
Senin aldığın ama bu kadar değildi herhalde değil mi abi?
Yok canım, bende hiç çürük yok. Benim araba ee, zahireci arabasıydı yani. Ambarda yatmış. Zaten iki bin on dörde kadar ilk sahibindeymiş.
Kupa biraz daha küçük herhalde abi değil mi?
seksen üçte kes.
Şöyle kıyasladığımda.
Bu aynısı.
Senin araba daha yüksek duruyor ama.
Ha?
Senin araba biraz daha yüksek duruyor.
Şimdi bu araba yüklü.
Ha, yüklü olduğundan dolayı.
Bir de zamanla bu araba devamlı burada e, yüklü kullanıyorlar. Makaslar artık şey yapmıştır. Bırakmıştır kendini. Bizimki onun yanında çok heybetli duruyor değil mi?
Alıp toplar mısın bir daha? <laughs> Dahi verse şimdi al şunu götür topla dese.
Ben mi? Top, toplarım da karşımıza adam çıkması lazım.
Biraz zor olmuş tabi bu süreç ama değmiş abi ya. Şuna baksana abi. Değmiş ama ya. Maşallah.
Babam eskileri anlatırdı bize. Eskilerin zorluğunu böyle babamla ara sıra yola giderdim ben. Hep çektikleri çileleri anlatırlardı. Yani amcama sorsam o da anlatır. Yani şu arabanın içini gördün. Küçücük araba yani. İki kardeş gidiyorlar yola. İki kişi kalıyorlar bu arabada. Yani yatak ufak bir şey zaten. Açılıyor, öne doğru geliyor. Ee, iki kardeş yatıyorlarmış içinde. Zaten benim bir de en çok dikkatimi çeken eski fotoğraflara çok bakıyorum. Mesela bu eski arabaların sayfalarına da aboneyim. İzliyorum. Hiç kilolu adam yok. Şimdi herkes obez. Yani ama babama sordum yani neden dedim hiç kilolu adam yok. Herkes tığ gibi. Herkes altmış kilo yetmiş kilo. Nasıl kamyon şoförü? Şimdi kamyon şoförleri hiç yüzün altında, ben kamyon şoförü tanımıyorum yani. Babama sorduğumda babam bana dedi ki ne oğlum yani lastikler şamriyelli, ispit jant üç parça. Yani ben dedi şimdi be, o zaman tonajı tonaj sıkıntısı yokmuş demek ki yani beş yüz yirminin aslında hakkı beş ton. Onlar on bir ton on iki ton atıyorlarmış. Bir de yani ee, Lastikler de şamriyeli olunca yani yük de fazla, sıcak. Ben dedi her tesise girdiğimde yemeğe lastik yapıyordum dedi yani. Durmadan lastik yapıyorduk, durmadan lastik yapıyorduk dedi. Da, yani hatta dedi o kadar yapıyorduk ki yani dakika tutuyorduk artık dedi, kaç dakikada tamir edip takacağız diye dedi. Ondan sonra yani bir gayret vardı. Arabamızın ustası da bizdik, şoförü de bizdik diye, tamircisi de bizdik diye her şeyi yani zormuş eskiden ya kısacası yani. Şu anda şoför olmaya ne var? Arabalar tam otomatik. Vites bile yok. Debriyaj yok. Biniyorsun, düğmeye basıyorsun joystick'e, kalkıyorsun tıkır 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 kendi değişiyor. Şimdiki arabalar yani ben kendim şoförüm, sürdüğüm araba dört yüz yirmi beygir. Yani on sekiz yirmi tonla rampaya vuruyorsun, araba bir vites düşüyor ya. En fazla bir buçuk vites düşüyor. Yani yani şimdi aha şimdi bugün senden gezdik yani. Rampaya vurunca ne oluyor? Tıkır tıkır kara dumanı dikiyor. Vites düşüyor rampa yukarı. Şimdi eskiden boş bile kullanıyorsun, çıkmıyor rampayı. Şimdi bu arabayı bir de doluyken o zamanlarda yirmi ton yani on beş ton yirmi ton neyse yük atıyorlarmış. Bir de şimdi at, psikolojisini yaşaman lazım. Rampaya çıkacak mı çıkmayacak mı? Şimdi yükü at, bin, direksiyona otur. O psikolojiyi, bir de şimdiki yollar hep gidişli gelişli. O zaman yol da yok. Tek tek yol. Yükleyeceksin. Tek yola sokacaksın arabayı gidişli gelişli. O psikolojiyi yaşaman lazım. Senin araban rampaya çıkmayınca, arkan konvoy olunca arabanın üstündeki yük senin sırtına biniyor. Psikolojik men yani hani eziyet oluyor sana. Ama şimdiki arabalar vallahi biniyorsun taksiden seri. Taksinin kesildiği yerde o kesilmiyor. Çok teknoloji yani teknolojiye çok ayak uydurdu. Hatta şimdiki arabalara ben hayret ediyorum. Gösterge gösterge hepsi şey olmuş. Hayalet ekran olmuş. Teybi dokunmatik ekran. Yani her şey dijital. Şimdi eski arabalar yolda kalınca durup yapıyorlarmış. Bu yeni araçları yapamaz. Arıza yapacak, yolda bekleyecek, servis gelsin, yol yardımı gelsin. Yani yeni şoförler de zaten anlamıyor da çoğu. Yani neden anlayacak? Elektronik araba kurcalayamaz yani arabayı. Eskiden bir dayanışma varmış. Şoförlükte şimdi şoförlüğe sahip çıkmıyorlar diye yakınıyoruz ama biz kendi kendimize de sahip çıkmıyoruz zaten. Bırak sahip çıkmalarını. Yolda bir babamın anlattığına göre şimdi Irak'a girdiğimizde diyor on beş araba peş peşe gidiyoruz mesela. Yani bir arabaya bir şey olunca bütün arabalar orada beklerdi diyor. Onu hep beraber yapardık ederdik. Yetişmedi mi hepimiz o olana kadar beklerdik. Ondan sonra hep beraber yola çıkardık misal. Hani bir arkadaşlık vardı, bir dostluk vardı diyor. Yani bir ekmeği olsa ikiye bölüp yiyordun yolda diyor. Ama şimdi tanıdığın da olsa diyor, şimdi ya kafayı çeviriyor ya da düt kornaya basıp geçiyor diyor yani. Şimdi duran buran yok. Şimdi herkes seferin peşinde.
Daha önce gireyim, önüne gireyimin peşinde yani. Sıranın peşinde. Değişik yani. Şimdi şoför şoföre sahip çıkmıyor zaten. Dışarıdan hiçbir şey beklemeye gerek yok bence. Aracı Konya'dan aldım. Zaten bir içimde bir uhdeydi artık yani. Bir man toplayacaktım. O zaman bu zamanmış. Ee, çok aradım. iki sene falan aradım. Bu araçların yani dört dörtlük yani böyle yok zaten de. Düzgün, çürüksüz yani böyle e, kanser olmamış diyeyim size. Bazı araçlar hiç toplanacak halde değil. Direkt hurdalık zaten. Çok araç var. Yalnız hiç toplanacak ayarda araç yok. Adam çekmiş kapının önüne yirmi sene yatmış. Yani marşına basılmamış. Bu aracı ben görü görmez aldım. Hani seksen beş model almayı düşünüyordum takviyeli, orijinal. Ama şimdi bu arabayı görünce hiç seksen beş neye gözüme gelmedi yani. Bu araba e, iki bin on dört senesine kadar ilk sahibinde Zahireci'de, Karapınar'da Zahireciymiş. Plakası da ilk plakası dediler. Çok hoşuma gitti yani. Arabayı görü görmez yani ben almalıyım bunu dedim. Arabayı oradan çıkartmadan da toplattım. Yani kendi çabamızca söktük, dağıttık. Kaporta, boya, döşeme. İşte dokunmadığımız yer kalmadı. Cam fitilinden göstergelerine kadar yani. Yani arabaya anahtar değmemiş, değmedik yer kalmamıştır yani. Komple ne varsa araba adına yani muayenesini yaptırdık işte sonra, daha sonra. Şu an faal kullanıyoruz. Biraz meşakkatli toplaması. Ee, toplamak isteyen varsa veya e, soru sormak isteyen varsa e, benimle irtibata geçebilir. Buraya Instagram adresimi bırakayım. Merak ettiğiniz, danışmak istediğiniz bir şey olursa profilimi de inceleyebilirsiniz. Oradan benimle irtibata geçebilirsiniz. Alsana mutluluğun sesi.
Yeter. Yeter hacı. Millete cama çıkaracak.